Dakan takan bir usta var. Ayı, güneşi, yıldız lambalarını kim taktıysa o bizim Allah'ımız. O öyle diyor. Ve yakımız salate zikri. Beni hatırlam namaz kıl diyor. Aa, namaz kıl diyen Allah kılma diyen şeytan. Nur yolu azıtmayın, bıyığı kazıtmayın, namazı tozutmayın, şeytana uymayın. Bu nuru soymayın. Üç şey sevabı var bunu koydunuz mu kardeş? Aa erkek adam bıyık bırakır, bakmaz arıya, benzemez karıya. Karılarda bıyık var mı? Öyleyse Otobüs çalıştı, sivaplar alıştı. Namazı kılmayınca, bıyığı koymayınca şanzımanın karıştı. Vites kutu varsa araman mü? Onun için darılma, darılma, cilete sarılma. Pavlu da uzatma, kes. Pavlu tamam, denilciler uzatır diyor. Ne harfi gibi onlara benzemeyin diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Men teşebbüh bi kavmin fevvemni. Kim ki bir kavme benzesi onlardan diyor. Sen de saçın buralardan uzatma. Arkadan uzat o sünnet. Böyle buralardan karıya benzeme, bak Maria benzeme karıya. buralardan kes biraz. Ha, düzgün çalış. orman gibi <laughs> olmasın. Perdevan sünneti niye yolmasın? Bak bu makine demir iken söz tutuyor. Siz insanı kan sokuyor. Ha, demirden de mi sersin de? çorak toprak mısın ki bitmiyor. Onun için darılma kardeş. Okuduğun kitaplar katibini ispat der. Çünkü Allah'ta 83 yerde namaz kılın diyor. Söyleyin bey namaz halinden biraz. Acaba bunda akıl yok hiç düşünmez. Hak divanında ne der itiraz. Yetmiş yıl azap var bir bakış namazı. aynı yüz numara gibi kokar. Akrep yılan gelip gözünden sokar. Dübüründen girer ağzından çıkar. Kendini bu halde görür bey namaz. Dalmış dünya talebe işine. Talebelik gider hoşuna. Emekleri boşuna ne kötüdür bey namaz. Münkir zanneder cefa. Namaz mümine safa. Alışırsa bir defa, ne güzeldir bu namaz. Namaz kılan adam nurlanır, kalbi nurlanır, yüzü nurlanır, evi nurlanır, nurlu has olur, nurlu cennete girer. Namaz kılın siz, bey namazlık pis. Her yeri necis pataklı sazdır. Yer helva börek, hem türlü çörek, su ister, yürek işi boğazdır. Doldur, boşalt, doldur. helal doldurma için mi geldin dünya? Hayvan da yapar onu. Ah o zaman kıl başı, kurtar başı, o zaman rast gelir işi, çürümez işi. Tutmazsan közü, dizine iner sızı, azap var orada. Bela azabı ahiret, ahiret eşet en şiddet tüvefka, bati. Diye tam 70 yıl anacak bir vakit namazı. Beş vakit kalmazsa 350 sene, bir rivayette 400 sene. İnsan yaratıldıkta yüz bin lanet olur künde, 80 bin yıl cehennemde yaksam gerek diyor. Ha benim naylon kızım bu kıyafet değil bizim. Böyle sana yoktur izin. Sürünürsün vallahi dizin dedi. Baba Müslüm kızıcık bak nasıl baba bu dangalar. Billahi vatanlara yanacak. Koyunu kurttan çoban kurur. Çoban kurdu olsa koyunların hali ne olur? Ya onun için o. o baba ana da mesul onlar da yanacak böyle kızı cıplaştı mıydı? Ha kızlar Nurlu Hanım'dır örtülü olacak. Bak elektrik kaplası açık olsa elimizden yakar mı yakmaz mı? Ha e, kafa açık, aklı açık. O okusan ne olacak? Kadından pek alacaklar. Müşrik olmaz. Hani, <laughs> an, e, an Allah fakültesinden Allah mezun olacaksın. Yak yak uyu alfabesi, darbinese, eser, günah ondan da pek akacı çıkar. Böyle öldürmeye <laughs> Hocam, e, bir öldürmeye çalışıyor. Hocam isminizi bağışlar mısın? İsmim Bünyamin Hoca kardeş. Bünyamin Hoca. Ereğli Bünyamin Hoca. E, e, Bünyamin Hoca. E, e, Hoca kardeş. Size i̇şte, önereceğiniz var mı bir kitap? Öne önereceğimiz öne kardeş. İstanbul'da Hacı Mahmud Efendi Hazretleri var. <laughs> 450 imam geldi. O bizim hocam olur. Ben onun talebesi olurum. <laughs> Bana Ceyran oradan gelir. Onun tefsiri var 17 ciltlikte. Onu alın okuyun kardeş. Siz de evliya olursunuz. Onun sözümüz mü? Ha. ha. Uzun hakkın koymada, ayakların kaymada, koşettene uymada, gel şu bıyığı soymada, tövbeye gel tövbeye. Doğru gitsin yolların. Allah desin dillerin, hem solmadan güllerin, tövbeye gel tövbeye, doğru söyle sözünü, Allah'a bağla özünü, yumulmadan gözünü, gayri düzet yüzünü, tövbeye gel tövbeye, kulun hakkın koymada, ayakların kaymada, kör şeytana uymada, tövbeye gel tövbeye, ha, doğru gitsin yolların, Allah desin dillerin, hem solmadan güllerin, tövbeye tövbe, gel tövbeye, ha, anladın mı? Ee, i̇yi sözlere alış, biraz zatla sen çalış. Var bir kamile danış, tövbeye gel tövbeye. Almanya'da Agut Müslüman oluyor, koyuyor, namazı kılıyor da siz niye yılıyor? Ha? E, ongarık on Osman. Kendini talebelere sattın, ahiret geriye attın. Televizyonda inek şabana baktın, yassıyı da kılmadan yattın. Ayıp değil mi? <laughs> Mümin isen hakikat, yassıyı kıl, öyle yat. Farz vacip, on üç rekat, olmayın siz bey namaz, Evet kardeş, Kılbeşi başı, düzelir baş. Ee, kravat takmak marifet değil. Allah'ın nurunu kalbine takacaksın. Nurlu hasada malut, nurlu cennete gireceksin. Ee, Yahudi en <laughs> acımlısı büyük düşmandır, batıl dildi. Cumartesi onun havrası var orada. Hristiyan batıl dildi. Pazar günü var kiliseye gider bugün. Şimdi Müslüman da camiye gider. Ne cami var ne kilise arada kalmış bu ise seni ne Muhammed kabdan ne Musa nereye gideceksin sen? Ha ne iyi bilmediniz. Onun için Neydi belirsiz olma, kıyı yolma, namazdan geri kalma, hız başı, kurtar başı, o zaman rast gelin işi. O kitapları biz de okuduk. Yat yat uyur, suna topu tut, karga pındık getir, sıçrayı da ne faydası var? <gülüyor> <gülüyor> karga karga kalk dedi, çık şu dala bak dedi, çıktım baktım ben o dala, bu karga ne bu dala, bu ne faydası var? Din yönüne mi faydası var, fen yönüne mi? Ha, on, onun için kardeş, onun için Kur'an fakültesinden mezun oldu, her şey orada. Bak Allah bizi tüm hafız buramızdan mezun etti. Aa, en üstü de okuduk. Yeşil paçaportla var. Her sene Almanya'da gidiyoruz. Günden güne akıplar Müslüman oluyor. Geliyor camiye. Sen aldanıyorsun dört günlük faniye. Cami yolu cennet yolu. Değişelim gayrı bu kafayı. Talebelikte çektin cefayı. Seversen ne Mustafa'yı. Gel camiye aldanma dört günlük faniye. Efendimiz ayakları şişti namazıyla can diye. Sen on garip yan gel Osman kendini ereğe dünya sattın, ahireti geriye attın, televizyonda Fatma giriyor Cüneyt Arkın'a baktın, yatsıda kılmadan yattın. <laughs> Sanmıyor musun? <laughs> Mümin hakikat, yatsı namazını kıl, öyle yap, parla acık on kat, olmayın siz ben Kılın beşi, kurtarın başı, o zaman hepinizin rast gelir işi, yoksa donuna yapan kişi. Prostot görü Mevla, tutmazsan sözü diline eder Bunları Allah söyle Bu sözler sanma yabani, hep ilhamı Rabbani dinleyip hıvız -hı tutanı hı -hı erenlere, hı -hı evliyalara hı -hı katar Mevla. İnşallah hı -hı size hı -hı namazı hı -hı bıyığı takar Mevla. Bir düşün hı -hı aklını hı -hı Bakmaz hı -hı mısın şu hı -hı telefon tele? O bile bağlı bir santrala. Ses vermemiş binamadan cerran gelmeyince. Telefon demirken söz tutuyor. Sen insanı kan neye yatıyor? Şimdi kadar yattın. Bu attın ha battın? Faydası ne? Ha, on garip bostan yangın Osman diye yatmaç gelmedi. Allah el kâsibâbillah. Çalışan Allah'ın sevgilisidir. Anladın mı kardeş? Ha, nurlu yolu azıtma, bıyığı kazıtma, pavlu uzatma, ha, namazı azıtma, şeytan ile söz etme. Adem babamız bir şeytan oldu, cennetten kovuldu. Etiket kabir kapısını atar. Ha. Değilsin ki sen Cemal Gürsel'den ibret alsana, saçların ağırmış namazı kılsana, Ya Rabbi günahım çok değil yalvarsana. Ha, onun için kardeş, kıl namazı, Allah sevmez bey namazı. Ha, namaz kıl diyen Allah, kılma diyen şeytan. Şeytana uyma, bıyığı soyma, pavulu uzatma, kot pantul takma, günaha batma, tutar sonra seni ısıtma, Ha, kendine hacı, ol hacı. kotun, kotun ne zararı var? Kotun zararı şey. dar, taşraklar belli olur, günah. Ha, geniş Şimdi... giyeceksin. Şimdi geniş kotun da genişi dar darı var. Da, bütün şimdi kardeş kot giyenler dünyada. Efendimiz, efendimiz buyuruyor, de. anladım. Efendimiz buyuruyor, geniş giyin Allah kendini yani, etsin. Onu, ama, onu Amerikan e ha haydutları, hay onu Amerikan zırh tovan derken onlara uymayın diyor. Onlar bir zamanı hatır kalıp kule derdiniz zaten. ne Necislere değil, necislere değil, nurlu peygamberimize uyacağız. O da şüphesiz, gelmiş şüphesiz, gidiyor. Şüphesiz, şüphesiz. Evet. Çalışan çalışan yol alıyor. İşte İki taraflı çalışan adam. Hem dünya hem ahirette. De ama tek, ama tek kanatlı işte. kuş uçmaz hacım. Ha, tek işte kanatlı. Olmuyor <laughs> Çift kanatlı olacak. Sadece da. laf ediyoruz biz. Başka yaptığımız bir de, şey yok. Laf laf de, çalıştığımız şey i̇şte var. Sen niye dünyaya hakim Din, değilsin? Dinde İslam'ın fende. E, yani. ha, o zaman olmadı işte. Ama Osmanlı Devleti eskiden hakimiydi. Bak Fatih Sultan Mehmet topları döktürdü, gemisini karadan yürüttü. Hani kaç tane kale kıpletti, sen on karık bostan yan gel Osman. Ne, ne oldu? Hemen neredeyiz, ondan Hemen Ondan, sonra tutmayınca değil kafirlerden, mi? kafirlerden şey alırlardı. E, ee, mı? onu bıraktılar. Şey yani şey şey yani İslam'a... Laf, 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 yani. laf, laf değil bu, bu sözler sanma yabani, hep ilham-ı Rabbani. Dinleyip öğüt tutanı hani, erenlere katar Mevla. Bak hem dinde hem fende İslam'ın malı. Şüphesiz, peygamber şüphesiz. efendimiz, tamam, peygamber tamam. efendimiz tamam. bak Burak'a bindi, bir kozakçılandan on bin yıl yol gitti, döşeğe bindi. Yalnız anladın. Ya, ümmiyken bilmediği yoktur, mikrobu keçmettir daha yokken doktor. Maddi manevi ilimler kendisinde mevcuttur. Aynen öyle, aynen Din de İslam'ın, İslam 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 de İslam'ın, tıp da İslam'ın hepsi İslam'ın ama biz yaşa duyuyoruz. Yaşa duyuyoruz, şuna topu tut, koç koç tut. Top kafalı yetiştirdiler, hak kafalıydı. Topunuzda ne var? Rebabı hepsinize uymayın. Hiç onu söyle. onu işte, söylüyorum ama kardeş. E, bir milleti ekmesen ne olacak? Kur'an ı ilmi öğretmediler. Benzenden hadide. Demiri indirdik ya, diyor 50, canım. 59 tane ha, İslam ha, ülkesi ha. var. Ne oldu? 59 Onlar da tutmadı. İngilizler yani, gizli. Işte. Onlar da tutmadı. Tutmayınca ha, ha. Tutmayınca, tutmayınca tarla etmeyince bir şey beklenmez ha, kardeş. Hadi güle güle. Vallahi geldiğimiz oldu. Tutmadılar <gülüyor> ha. Onlar da tutmadıklarında. Hacım bak bak kazak. Ben ben askerde defona çalışıyordum. Bak din de İslam'ın, ben İslamı. İslam'ın. Bak kendim en iyi arabaya biniyorum bak şimdi. Arabada Allah diyor. O Kazı kozanlama, kazı kozanlama. <laughs> evet. tozdan bozutmaz, bu duzdan anlamış. Taş kafa boz <laughs> kafa oldu. Hareket veririz lazım. Hadi buyurun, hadi buyurun, hadi buyurun. Mevla uyku, koy.